Celali Tuning YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Celali Tuning ve Celali Garaj'ın bugünkü misafiri SEAT Leon 2018 model MK 3.5 makyajlı kasa bir araç arkadaşlar. Biz bunun orijinal teybini söktük. Onu hemen sizlere göstereyim şu şekilde. Bu şekilde bir küçük ekranlı dokunmatik ekran teyp vardı. Bunu söktük arkadaşlar. Bunun yerine 9 inç büyüklüğünde QLED ekran, kablosuz CarPlay'li 4 GB RAM, 64 GB dahil hafızalı bir multimedya ekranı uyguladık. Ürününden biraz sizlere bahsetmek istiyorum. Ürünümüz 9 inç büyüklüğünde. Kablosuz CarPlay ve Android Auto destekli. Araba deyince cihazın kendi menüsündeyiz. Bu şekilde ekran geçişleri vesaire gayet hızlı, akıcı 8 çekirdek bir ürün. Burada farklı tema seçeneklerimiz var. Bluetooth'tan telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz. Onun haricinde Bluetooth'tan müzik dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Araçta orijinal USB'miz varsa çalışacaktır. Bu şekilde başka bir tema seçtiğimizde hemen otomatikman temamız ekrana yansır. Tamamen söket sökete bir üründü. Herhangi bir kablo kesme biçme işlemi yapmadık. Aracımıza geri görüş kamera opsiyonu ekledik arkadaşlar. AHD 180 derece geniş açılı. Direksiyon açısal çizgilerimiz aktif bir şekilde döner. Direksiyondan ses açıp kısma tuşlarımız aktif bir şekilde çalışır. Kapıları açıp kapattığımız zaman kapı bilgisini ekrana yansıtır. Klima bilgisini ekrana yansıtır. Onun haricinden aynı zamanda bir dijital klima yapmış olduk. Buradan klimamızı ayarlayabiliyoruz. Kapatıp açabiliyoruz arkadaşlar. Cama, yüze, ayağa, işte AC aç kapat vesaire hepsi aktif bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bu şekilde bir klima ekranımız var. 4 RAM 64 hafızalı 8 çekirdek bir üründü demiştik. Söket söketeydi. Torpidoya ekstra USB çıkartıyoruz. USB'den müzik dinleyebilirsiniz. Video seyredebilirsiniz arkadaşlar. Play Store üzerinden istediğiniz uygulamayı indirip kullanabiliyorsunuz. Google Maps, Yandex Navigasyon gibi harita uygulamalarını indirebilirsiniz Play Store üzerinden. Orijinal araç bilgilerini buradan görebiliyorsunuz. Lastik basıncını sıfırlayabilirsiniz. İşte bakım bilgileri, bakıma ne kadar var, araç kaç kilometrede, yakıt tüketimi nedir vesaire. Hepsini buradan görebiliyoruz sorunsuz bir şekilde arkadaşlar. Piyano bilek bir çerçeveye sahip ürünümüz. Tamamen orijinal gibi yerli yerine oturmuş bir durumda. Direksiyon kumandalarımız aktif bir şekilde çalışıyor. Ses açma, kısma vesaire. Kısa bir tanıtım videosuydu. Radyomuz burada. Alt katta olduğumuz için çekmeyecektir. Radyodan istediğiniz bir kanalı seçip şöyle buraya basılı tuttuğunuzda kaydeder. Cihaz açılışta Seat logolu bir şekilde açılır.
Bu şekilde bir üründü arkadaşlar. Ürünümüzü bir gün öncesinden randevu alarak İstanbul'da ücretsiz montaj imkanıyla bir saat içerisinde sizler de aracınıza montajını yaptırabilirsiniz. Tüm Türkiye gönderimini sağlıyoruz. www.celalituning.com üzerinden ürünümüzü inceleyebilirsiniz. Trendyol, hepsi burada, N11 gibi online satış platformlarında Celali Tuning olarak ürünlerimizi oradan da inceleyip temin edebilirsiniz. Gönderdiğimiz il ve ilçedeki montaj ustalarına sizleri yönlendiriyoruz. Oralarda montajını yaptırıyoruz arkadaşlar. Detaylı bilgi, teknik bilgi, fiyat bilgisi için 0545 540 44 65 bu numaradan bizzat benimle görüşüp detaylı tüm bilgileri alabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sosyal medyalardan bizi takip etmeyi unutmayın. Instagram, TikTok, Facebook, Celali Tuning ya da CLL Garaj olarak. Farlara duyarlı kenar panel ışıklarımız da var. Farları yaktık. Kenar tuşlarımız yandı. Gece moduna geçti. Ekran parlaklığı kısıldı. Unutmadan bunları da söyleyeyim. Ekran parlaklığını buradan kısıp ayarlayabiliyoruz. Gece modu var. Arka planda müzik çalar. Ama ekran gözünüzü almasın diye bu şekilde gece modunu alabilirsiniz. Ekrana dokunduğumuzda ekranımız gelecektir. Müşterimize hayırlı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bizde kalın.